Sonra Kemal Bey'e aracılar, işte Engin Özkoç, Vahap Seçer, Mansur Yavaş ve diğer belediye başkanı arkadaş haber gönderiyorlar. Sizi bir ziyaret etmek istiyoruz diye. Kemal Bey tek şartla kabul ediyor. Bak burası çok önemli. Tek şartla kabul ediyor.
Neymiş o şart?
Şartı şu. Arkadaşlar gelin çay kahve içelim, konuşalım ama hem bu görüşmeyi hem de görüşmede yaptıklarımızı kesinlikle medyayla paylaşmayın. Çünkü ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin sürekli bu konuyla gündemde olmasını istemiyorum diyor.
Aa.
Bak net bilgi.
Açıklama yapmayın diyor yani.
Şimdi Kemal Bey şunu söylüyor. Diyor ki tabii ki gelin ancak diyor bunu medyaya duyurmayın. Çıkışta da herhangi bir açıklama yapmayın. Burada konuştuklarımızı medyaya da sızdırmayın. Parti zaten mahkemede yeterince hırpalandı. Tamam mı? Medyada da her gün bu konunun konumuzu kesinlikle medyayla paylaşmayın. Çünkü ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin sürekli bu konuyla gündemde olmasını istemiyorum diyor.
Aa.
Bak net bilgi.
Açıklama yapmayın diyor yani.
Şimdi Kemal Bey şunu söylüyor. Diyor ki tabii ki gelin ancak diyor bunu medyaya duyurmayın. Çıkışta da herhangi bir açıklama yapmayın. Burada konuştuklarımızı medyaya da sızdırmayın. Parti zaten mahkemede yeterince hırpalandı. Tamam mı? Medyada da her gün bu konunun